Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dr. Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, bu haftanın en önemli verisi ABD büyüme tarafında gelecek. ABD gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklanacak. Negatif binde 6 gibi bir beklenti var. Eğer bu veriden daha iyi bir büyüme veya daha az bir daralma, beklenenden daha az bir daralma gelme söz konusu olursa Fed'in eli rahatlayacaktır. Bu tarafta tabii faiz artışları noktasında biraz daha agresifleşme imkanı olur. Lakin veri biraz daha kötü gelirse, yani beklentiyi aşan bir daralma söz konusu olduğunda ise bu sefer kısa vadeli de olsa riskli varlıklarda bir yukarı yönlü hareket görme ihtimalimiz var. Fakat sonrasında Fed tabii karar almak adına hem istihdam tarafına hem de enflasyon verilerini takip ediyor olacaktır. O yüzden onun da yaşanacak rallinin de, yukarı yönlü rallinin de çok uzun soluklu olma ihtimali düşük. Onu da dile getirmiş olayım. Şimdi arkadaşlar, dün 2544 adetlik arz artışı var. Bugün 318 adet. Yani son bir haftadır, tam bir haftadır yukarı yönlü arzın arttığı bir sürecin içindeyiz. Satışa hazır Bitcoin arzı artmış durumda. Talep tarafına baktığımızda 20 seviyesindeydik. Dün bugün 22 seviyesindeyiz. Aşağı yukarı bir ayı geçkin süredir 20'li seviyelerde hareket ediyoruz. Şimdi opsiyonlara baktığımızda arkadaşlar ciddi bir dağınıklık var. Yani beklentiler burada 15.000 oldukça yüksek bir opsiyon yazılmış. Tabii bunun vadesine bakmamız lazım. Ama hani artık dağınık beklentileri görebiliyoruz. Bugün için baktığımızda ise arkadaşlar 19.000 seviyesi, 20.000 seviyesi gözükmekle beraber burada da gördüğünüz gibi bir normal dağılım diyemiyorum. Eşit dağılmış bir durum var. 17.000'li seviyelerde de opsiyonlar yazılıyken 20.000 seviyesinin üzeri ise şu aşamada pek mümkün gibi gözükmüyor. Yarına baktığımızda ise arkadaşlar bu tarafta tabii artık yoğunluk aşağıya doğru 18.000 seviyesi, 17.000 seviyesinde bir yoğunlaşma var. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Neo için 151 destek, 170 direnç. One'a geldiğimizde virgülden sonra 333 destek, 437 direnci arkadaşlar. ONT için 409 destek, 422 direnç.
Rose için 1.07 destek, 1.32 direnci. RVN için 0.65 destek, yukarıda 0.67-38 direnci. Sand için arkadaşlar 15.04 destek, 16.48 direnç. SHIB için virgülden sonra 3.0 219 2 20.19 destek, yukarıda 21.45 direnci. SLP için virgülden sonra 0.591 destek, yukarıda ise 0.656 direnci. Solana'ya geldiğimizde arkadaşlar 622 destek, 642 direnç. SXP için 6.45 destek, 6.46 destek, 6.80 direnci. Evet, SXP ile de bitti. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.